Ben size serbest Attıreman yapacağım.
Yani serbest stilde he, antrenman.
Ha, ha, Attıreman yapacağım.
Ha.
Hı, hı. Bir, şimdi değişik bir Attıreman izlediniz. Çok güzeldir. Siz de yapabilirsiniz. Şimdi böyle bir yeşillik, bağışlık, bir meyvelik yer gördünüz mü? İçin, içinden gelen şöyle bir zevk olarak bir hareket edeceksiniz.
Enerji, enerji.
Sağa sola kolunuzu, ayağınızı indireceğiniz, bindireceğiniz işte. Olur bir ferahlık dedi.
Yani buna serbest Attıreman. Yani serbest stilde antrenman.
Serbest Attıreman. Serbest isimli Attıreman.
Ha, peki stil ne demek oluyor? Serbest stil ne demek oluyor hocam? Fizikçi abi?
Stil
Serbest stil ne demek?
karıştırıyor acaba.
Stil ne demek stil?
Stil yemek kabına stil derler.
He.
Yoğurt koruk, ayran koruk, <laughs> bilmem ne koruk. O, o serbest stil getirirler.
Serbest stil ne oluyor?
Böyle çayırlıkta, çimenlikte yerler, içerler, yatarlar. Lan
Ne yapalım hocam şimdi?
ha, şimdi ben bir Attıreman yapayım bak.
He. He, yapalım hocam. Bu serbest stil Attıreman oluyor.
Serbest Attıreman.
Evet.
İkincisi bel almak, bacakları hareket ettirmek.
Evet. He. Evet.
Üçüncüsü sağa sola gelişmek.
Evet.
Dördüncüsü bacakları hareket ettirmek.
Evet hocam ne yapıyorsun şimdi sen orada?
Attıreman yapıyor.
Yani antrenman yapıyor öyle mi?
Attıreman yapıyor. Abi bu kim? Evet.
Bu ne oluyor şimdi hocam?
Attıreman oluyor, Attıreman.
Yani antrenman demek istiyor öyle mi?
He, he.
Evet.
Attıreman oluyor. Attıreman yapıyorum, Attıreman. Ha, ha, ha. Fizik, fizikçilik. Attıreman. Hareket, hareket.
Yani böyle hareketleri oluyor hocam ne?
Şey hareketi derler. Efendi, cim, jimnastik hareketi derler.
Ha, jimnastik.
Ha.
Yani antrenman.
Attıreman bu.
Antrenman. Yani antrenman mı oluyor?
Ha, antrenman oluyor.
Bunu yapınca ne oluyor hocam? Nasıl oluyor?
Ferahlanıyor, bacaklar ferahlıyor. Şöyle bir insana dişlik geliyor. Aa, diyor. <laughs> Onlar tamam gidiyor mu? İyi hadi tamam. Ne diyeyim?